Witcher dünyasının en karanlık ve derin köşelerinde ölüm ve şiddeti bir yaşam biçimi haline getirmiş bir isim vardı. Leo Bonhart. Witcher külliyatında namı yayılmış en iyi kılıç dövüşçülerinden biri olarak tanınan bir kelle avcısı, bir sadist. Her hamlesini karşısındakine acı ve korku vermek üzere inşa etmişti. Ama onu diğerlerinden ayıran şey yalnızca soğukkanlılıkla öldürme yeteneği değildi. Ölümün ve zulmün estetiği ona zevk veriyordu. Ebbing'de doğmuş ve yetişkinliğinde hayatını askerlik yaparak kazanan biriydi. Genellikle zırh giymez, yalnızca kılıcı ve keskin zekasıyla öne çıkardı. Onun geride, geride bıraktığı izler insan ruhunu kaskatı kesecek kadar soğuk ve sertti. Sadist bir keyif, acıyı ve ölümü sanat gibi gören bir zihniyet. Bonhart işte böyle nam salmış bir efsaneydi. Onun efsanesi, onu görüp de nadir hayatta kalan insanlar sayesinde dilden dile aktarılmıştı. Bu belgeselde Leo, Leo Bonhart'ın kim olduğunu, Ciri'nin neden peşine düştüğünü ve sonunda da onu bekleyen hazin sonu size anlatacağım. Hikayemiz üç ana çerçevede ilerleyecek. Bonhart'ın geçmişi, askerlik ve ödül avcılığı ve yükselişi, Ciri ile, Ciri ile karşılaşmaları, Ciri'ye yaptığı zulümler ve Ciri'nin Bonhart'tan kaçması ve nihayetinde Bonhart'ın ölümü ve ardından bıraktığı kalıcı yaralar. Leo Bonhart genç yaşta askerliğe başlamıştı. Disiplin ve savaş tecrübesi onu kelle avcılığında bir numaralı kişi yapıyordu. Bu yüzden onu kiralamak belki de bir kese altına eşitti. Fakat bu ücreti ödeyen herkes işin hakkının sonuna kadar yapıldığını görürdü. Zamanla öldürmekten zevk alan, acıyı bir eğlence olarak gören bir sadist haline geldi. Tam anlamıyla öldürmenin ve insanlara dehşet saçmanın estetiğinden zevk alan bir katile dönüştü. Boyu uzundu, vücudu incecik ve çelimsizdi. Gözleri pörtlek balığa benzerdi. Daha kılıcını çekmemiş hali bile insanları korkutmaya yeterdi ki karşısındaki böyle bir adamın kılıçla dikildiğini görmek pek çoklarını altına yapacak kadar korku vermeye yeterdi de artardı da. Kendisi bir Witcher olmamasına rağmen üstünde üç Witcher madalyonu taşırdı. Kurt, kedi ve griffin. Bu madalyonlar sahiplerinin kanlı ve acılı ölümüne tanıklık etmişlerdi. Gerek kitaplarda, gerek diğer oyun ve dizi gibi yan içeriklerde Leo Bonhart'ın bu madalyonları nasıl aldığı doğrudan anlatılmaz. O madalyonları gerçekten göğüs göğüse Witcher'larla savaşarak mı aldı, yoksa onları gafile avlayıp tuzağa mı düşürdüğü bir bilmeceden ibarettir. Her ne olursa olsun o bir Witcher katilidir ve bu bile onun ne kadar güçlü ve korkulması gereken bir karakter olduğunu göstermektedir.
Bonhart, Stefan Skellen ve Cassidy Baron'un emriyle Ciri'yi avlamak için gönderildi, avlamak için gönderildi. İkisinin emelleri ve amaçları farklıydı. Stefan, Nilfgaard Kralı Emhyr'in tahttan inmeden önce en büyük tehlike gördüğü Ciri'nin ölmesi gerektiğini düşünüyordu. Öte yandan Baron, Ciri'nin güçlerini biliyordu ve güçlerini kullanıp onu hem maddi hem de siyasi güç olarak kullanmak istiyordu. Bu yüzden Ciri'yi canlı ele geçirmesi şarttı. Bonhart, Ciri'nin de içinde bulunduğu sıçanları Ciri'yi ele geçirmek için öldürdü. Bu olay bile Bonhart'ın ondan sayıca üstün ve baştan başa zırhla ve silahla donanmış grubu indirecek kadar güçlü olduğunu göstermektedir. Tüm sıçanlar grubunu öldürdükten sonra Ciri'yi ele geçirdi. Bonhart bu iş için az para aldığını düşündü ve iki taraf için de anlaşmayı tonlarca para vaat edilmesine rağmen feshetti. Artık bu olay onun için kişisel mesele haline gelmişti. Bunu duyan Stefan ve Baron, Bonhart'ın kellesi için pek çok asker tutsa da Bonhart'ın karşısına çıkmaya cesaret edecek kimse olmamıştır. Bonhart, Ciri'yi ele geçirdikten sonra ona gerek fiziksel gerek psikolojik işkenceler yapmıştır. Bu işkenceler sırasında Fisstech adı verilen uyuşturucuyu koklatmış ve Ciri'nin zihnini allak bullak etmiştir. Bonhart, Ciri'yi Claremont'taki arenada para uğruna savaştırmak istemiştir ve ona yardım ettiğinde, ettiğinin bile farkında olmadan namı ve gücü büyük olan Zireael, yani namı diğer kırlangıç kılıcını ona kendi elleriyle vermişti. Bunun sonuçlarını o zaman ne kendisi ne de okul olarak biz farkındaydık. Eninde sonunda Ciri, Nathan Cake yardımıyla Unicorn köyünde Bonhart'ın kaçmayı başardı. Ama Bonhart pes etmedi ve Ciri'nin peşine düştü. Ama Ciri çoktan başka dünyaların kapısını aralamıştı ve gözden kaybolmuştu bile. Onu yakalamak artık imkansızdı. Bu sırada portaldan Ak Ayaz'ın askerleri çıktı ve Bonhart pes etmedi. Kararlı bir şekilde Ak Ayazlar bölgesinde atını sürdü. Ciri'yi yakalama ümidiyle ilerledi. Ancak buz tutmuş gölün yüzeyi onun ve atının ağırlığını taşıyamadı. Bir anda buz kırıldı ve Bonhart atıyla birlikte göle düştü. Bu düşüş fiziksel bir tehlike oluşturdu ama onun ölümünü getirme, getirmedi. Cesareti ve kibrini koruyarak gölde mücadele etmeye devam etti. Daha sonrasında Bonhart, Skellen ve Reins ile buluşmaya gitti. Orada Ciri de vardı. Bonhart daha sonra Nathan Cake'i öldürdü. Skellen ise Ciri'yi atı Kelpie ile kaçarken bir Orion'la ağır yaraladı. Ciri daha sonra Preplat bataklığındaki Korva'daki Vysogota'nın inziva yerinde saklandı ve iyileşti.
Daha sonrasında bu ikili yine Stygga Kalesi'nde karşılaştı. Bonhart Cahir'i öldürdü. Ardından Ciri ile nihai yüzleşme geldi. Not, ya, ufak bir dipnot geçmek istiyorum. Bu kısımlarda kronolojik hatalar olabilir. Kitapları da tam hatırlamadığım için, araştırdığım kaynaklarda da tam kronolojik düzgün anlatılmadığı için olabildiğince anladığım kadarıyla anlattım. Yorumlarda doğrusunu yazarsanız ileride yenilenmiş halini yeniden çekerim. Tekrardan anlayışınız için teşekkür ederim. Ciri ve Bonhart'ın kapışma kısımları sizlere kendimce canlandırmak isterim. Kılıçlar birbirine çarptığında Bonhart hala soğukkanlı bakışını koruyordu. Vücudu yaşlıydı belki ama refleksleri hala eski günleri aratmıyordu. Ciri ise artık korkusuzdu, yalnızca öfke vardı gözlerinde. Bonhart bir hamle yaptı, hızlı ve ölümcül. Ama Ciri geri çekilmedi. Ani bir sıçrayışla kılıcını savurdu ve çelik etle buluştu. Bonhart şaşkındı. Göğsünü kavradı. Nefes alamıyordu artık. Kan gri paltosunu kararttı. Dudaklarından alaycı bir gülümseme sızdı. Gurur ve ölümün iç içe geçtiği son nefes. Ölmeden önce Bonhart hayata meydan okudu. Büyücülüğe ve büyücülere, kadere, kehanetlere, dünyanın kaderine meydan okuyorum. Bütün bu kehanetler ve büyüler benim için ne ifade ediyor? Bunlardan ne kazanıyorum? Hiçbir şey. Leo Bonhart sadist bir ödül avcısı değil, karanlığın ve acının bir temsilcisiydi. Sadece bir ödül avcısı değil, karanlığın ve acının bir temsilcisiydi. Ama Ciri karşısında aydınlığın gücü karanlığın gücüne üstün geldi. Bonhart'ın ölümü gururun ve sadizmin sonuydu. Ve biz Witcher severler olarak şunu öğreniyoruz. Ne kadar güçlü ve acımasız olursanız olun, gün gelir insanları nasıl öldürdü, öldürdüyseniz sizin de sonunuz öyle olur. Zalimce öldüren kişi zalimce bir ölüm şeklinde hak eder. Bu videoluk benden bu kadar dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki hikayelerde yeniden görüşmek üzere.
Graj muzyko. Uśmiecham się pod wąsem, nie chcę, byś umierał szybko. Chcę patrzeć, jak cierpisz, pragnę pieścić cię cholerną brzytwą. Jestem sadystą, mówią na mnie Leo Bonhart. Więc graj muzyko, poczuj smak mego rzemiosła. Kocham, gdy wrzeszczą, kiedy proszą, by ich dobić.
Gdy tylko wyciągnę brzeszczot, posypią się szczurze głowy. Pomyśl, jakie szanse macie w walce. No raczej marne, ja ducha złamię nawet w walce. To takie łatwe. Mówią, że to łowca głów, sława go przerosła już. Ponoć ma fachowca kurz, bierze forsę, pada trup. Graj muzyko, graj muzyko, graj muzyko znów. Licho nie śpi, przyjdzie cicho, aby zaspokoić głód. Ostrzem pokorę przywrócę, nie będę miły. Założę obrożę na twą szyję, tak się zabawimy. Wzbudzam grozę i szacunek, lecz za grosze nie pracuję. Moje usługi są drogie, bo godne życie kosztuje. Uwierz, zamarzło piekło, odkąd częściej tam bywam. Moja chłodna obojętność, zimna pustka Tarnmira. Uh, rybie spojrzenie, spojrzenie łowcy nagród.
Keep your eyes on me.
Odbierze ci nadzieję na tym ubroczonym piasku.
Show me you're out and about.